Saçım tuz, tenim tuz. Mavi kirpiklerim menzile tuzlu ok. Gözlerimin içi birer tuzlu fıçı. Yüzer dört bir yanında ateş gemileri. Dört bir tarafı tuz memleketimin. Duvarlarında konaklar, ateş yüklü gemiler. Bandırasındaki ateş yapıştı ellerime, sineme. Yanıyor acı acı yüreğim. Flamingo boyun, kırmızı. Yürüdüğüm yollar tuzla buz. Her devrilen güne sarılan tuzlu diken. Saatler uzar, uzar. Kıvrımlarında tuz çukurları. Tüm renklerin içine karışan tuz koktu. Boz renklere dönüştü güzel olan her şey. Yağar mı alaca gri bulutlardan pembe yağmur? Bir şiddetli fırtına kopsa, gök delinse, yıkasa yolları dereleri, ardından gökkuşağı uzansa sere serpe yeryüzüne, her yapraktan bir güneş doğsa sabah kuşağından geceye doğru.